Selam arkadaşlar, bugün en son update'le beraber nerflenmeyen Prens kartı ile beraberiz. Prens kartı tek başına bir ordu. Böyle lanet bir destem var ve büyük mücadelede oynuyorum. Şöyle sorabilirsiniz, niye büyük mücadeledeyiz? E, Goblin evrimim yok. Sağdan prensle çıkacağım, prenses değil. Bir deneyelim. Şaya tam bak, tam attığım an burun denk gelmesi. Tamam tamam, seninle çerçöp var, farkındayım. Evet, çok rahat şekilde savundu bizi. Şimdi destere serseriler var, prenses var. Sende ne var, binici mi? O çer çöpçüymüşsün be sen. Bizde de hançerci var. Bu biraz e, hançerleri bitince sıkıntıya düşüyorum. Sonrasında bir şey yapmazsa. Evet. Yine biraz sakin takılalım. Normalde direkt ben saldırıyordum da. Tomruğu düşüne göre fıçıyı çıkalım. Şimdi prensi bir yollayalım. Prensesimiz yok yere gitmesin. İyi bir tomruk attı, güzel. Lan sendire ne çökmüş destem be. Aa. E, biz bunu abi bir yerde yakalayacağız da nerede yakalayacağız bilmiyorum. Serserileri göndereyim. Ne yapayım ya buna? Bütün çer çöp ne var ne yok almış desteğe ha. Buz ruhu, elektrik ruhu, bilmem ne ruhu. Bir tane vurduk kuleye. Güzel. <laughs> Şu an daha öndeyim. Sayılır yani işte. Lan ne yapayım ki ben sana ya? Bak saldırı kartını çıkarmıyor. Saldırı kartı fıçı mı senin sadece? Hani böyle karşımıza devli mevli bir şey yollasa e, prensin bir kuvvetini deneyeceğiz de boss haydutu direkt ben saldım. Fıçıyı da fake atalım. Belki denge. Tomruğu sen kullandın oraya. Elektrik ruhu var. Birkaç tane vurduk kuleye. Eh, eh, eh işte yani. E, son update'le beraber e, bir sürü kart nerflendi ama Prens'e niyeyse nerf gelmedi. Ben sonraki update'te nerf geleceğini düşünüyorum. E, bir dakika burada boş boş takıldık. Fıçıyı gönderdi evrimle. Sola hiçbir şey yapmayacağım. Hem de hiçbir şey. Soldan fıçıyı salalım. Evrimliği. Onda da e, hançerci var. Bizde BOSS BANDIT var. Boss e, haydutu bence durduramaz. Oha, çift top çevirdin. Sonraki topun ne? Mevrimli mi? Bak ola bak. Sen neyin peşindesin ya? Prensi yolladık. Bir de tomruk atıyorum oraya. Mecbur, ne yapayım aga? Başka şey yok elimde. Prens kuleye doğru gidiyor. Bir de fıçı attım oraya.
Bir tomruk daha dönderdi lan. Ne yapıyorsun sen ya? Oğlum bu nasıl cycle'mış böyle? Ne yapıyorsun Ömer? Adaşım benim. Dart Goblin'i geriden yollayam. Fıçıyı savunak bari. Tomruk atam. Ne yapayım aga? Tomruğu da fail attım baksana. Bir geriden serseriler. Bak şimdi çöpleri çevirdi ya. E, bir sonrakine yine çeviriyor abi. Şöyle prenses tam ortadan bir şey salar diye. Yine tomruk attı ona. Sağ taraf sıkıştı. Ben soldan saldırıyorum. Fıçıya fıçı attı. Aga çok fena da, e, dardasın, farkındayım. Sanırım bir şey yok elinde. He? Bak vurdun direkt şarj bak geldi. Hop bir daha. Yalnız sağa da bayağı vurmuşum da iyi iyi. Yani çok çabuk saldım be maçı. Çok sağlam oynamıştın Ömer. Sonradan çok çabuk saldın. Michel. Michel, Michel, Michel. Buna bir Pekka vibe aldım sanki. Pekka vibe aldım. Prensesi geriden gönderem. Köprüden çok saldırgan oluyor. Sevmiyorum ya. Tamam şimdi saldırgan direkten sonra köprüden direktmen salıyorum. Bunda muhafızlar vardır. Yaramaz. Madenci, muhafızlar çok rahat savundu bize. Tam ortadan serserileri gönderelim. Sağlı solu savunur bence Valkür'le. Güçlü madenciyi. İyi. Fıçıyla bir başlayalım. Vira bismillah deyip. Kartopu savunması. Kartopuyla bir tane vurmuyor muydu ya? E, hiç vurmadı. Sağa sola birer tıklattık. iki bin dokuz yüz on dokuza kadar. Şimdi artık bence saldırı vakti geldi Dart Goblin ile. <laughs> Oha, ründevi artı dev. Yuh! Bu nasıl cycle babacım böyle? De çete gönderem. Yani full saldırı kartı, sen kaybettin ki bundan sonra. Sev- çeviremezsin buradan. Ya tamam vurdum farkındayım da. Güçlü madenci ya. Şarjdan da gel bakalım. Prensesimi öldürme. Serseriler bir de güzel. Ben iyi durumdayım valla. Sola savunman gereken bir tane daha var. Yaramaz attı. Onu durdurmaz. Sola bayağı vuracağız. Bir de kartopu. Kartopu da savunmaz. Sağ da var. Abi sen sal maçı ya. Michel. Valla. Sal maçı baba ya. Bak sağ ben aldım. Sol zaten gidiyor. Güçlü madenciyle savunuyorsun. Dart Goblin'in evrimi dönsün. Bu buradan salmaz da şimdi. Baba bak. Kral be, bu nasıl bir hareketmiş. Ben vermeyeyim de yine ne olur ne olmaz. Yine prenses. Mis gibi. Ya normalde bu destede e, prens diye söyledik ama o kartı hiç kullanmadım bile, baksana. Salayım artık yani prensi.
Yıldırım oh. Ya. Ya ya ben böyle saçma bir cycle görmedim, duymadım. Dev artı rün devi. Buradan prens yürür mü lan? Prens gidiyor kuleye, tıklattı prens çubuğuyla. Üç taç e, kaçınılmaz kardo. Deve niye gittin be? Deve gitmesen iyiydi. Deve gitmese üç taçtı. Son bir şans belki bir ihtimalle. Fıçı vuramaz. Üç tacı son anda kaçırdık Michel'e karşı. Olsun. İyi oyundu. Selfish Boy. Bencil çocuk Sakar infaz. E, Türk bir kardeşimiz geldi. Genelde Türklere karşı kaybediyorum videoda ya. Sağ taraf niye bir tozlandı sanki? E, haritanın efekti midir nedir? Sağ taraf bir parlak hissediyorum. Ha, sağda lamba varmış. Elektro ejder. Ne olur ne olur iksir golemi olmasın. Bardolar varmış. Ee, soldaki bardoya bir dart goblin'i yollayalım. Sağdan da çok az vurur. Ne gerek vardı ki bu öfkeye şimdi? Şimdi bunda elektro var, barbarlar var, öfke var. Valkür de vardı. Şimdi köprüden e, prens bir iş yapmadı. Barbarlarla karşıladı. Şöyle yapsak. E, prensi biraz geri... Ya. İksir golemi e, fıçıyı da salayım ben de. Gece canısını da abi sal. Salayım sana maçı. Eyvahlar. Abi, abi kaybettik maçı ya. Bir de şimdi Valkür yollayacak. Değil mi? Oo, evrimli bir de. Geçmiş olsun bana. Normalde bak abi, elinde yıldırım mıldırım yoksa buna karşı yapacağım hiçbir şey yok benim. Farkındayım orada e, Prenses Mefta. Bilerek attım onu abi, zaten kaybettim maçı ya. Elektro artık ölsün. Çeteyi de buraya atıyorum. Hiç. İksir golemi ben maç yaptığımı sövüyorsunuz ha. Şu prensi böyle hunharca kullanabildiğim bir maç denk gelmedi be. Hadi var kuleye. Hadi support diyorum seni. Var kuleye dene bir, bir şansını dene. Karşıya BOSS BANDIT geldi. Şarzana gel. Yerinde olsam o şarzama kullanırdım. Çeteyle karşılayalım. Tomruğum mu var, neyim var? Güzel. Böyle keyifle bir kullanamadım şu kartı ya. Biz de BOSS HAYDUT kullanalım.
Ne olacak şimdi? Geriye Dart Goblin'i çerçöp gönderir bu. Valkür tamam. Şarjlı gel. Tamam, onlara vurmuyor. Bir de fıçı. Niye? Çünkü tomruğu kullandı. Geriye döndü. Tamam, güzel. Serserilerle bunu rahat karşılarım diye düşünüyorum yani. Aa, hançer birliği de yalnız sağlam vuruyor ya. Cello. Bizim prensle cellatı delmemiz lazım. Yoksa yapacak hiçbir şey yok. Evet, şu an yolladım prensi. Bakalım mal prensimiz ne yapacak? Bir işe yara prens. Video başında seni o kadar övdüm. Sen de fıs çıktın. Gerçi şu fıs halimi lan. Bir prense bir valkürü bir de cellatı rahat öldürebildim. Geriden çeteyle çıkalım. Bu video biraz e, temkinliyim, fark ettiniz mi? Böyle tam temkinli derken köprüden direkt ben Boss Bandit'te bir dalış yapalım. Ya oha ya. O onu öldürmez ki. Bak çeyrek canım gitti değil mi neredeyse? Heh. Tamam, güzel. Elimde Dart Goblin'i var. Serseriler gel bakalım. Ama serseriler çok iyiymiş biliyor musun? Çok rahat savunabiliyorum. Şimdi soldan prens zamanı bence. Hadi bakalım. Evrimli Valkür. Prens tıklatıyor çubuğunu. Valkür'ü öldürüyor. Başka bir altı yarıyor mu? Yok. Şimdi BOSS haydut sırası bizde. Karşıda var BOSS haydut lan. Lan kartogene doğru dürüst. Çeteye gel. Güzel. Bir de fıçı. Ya çok bir varlık gösteremedik aslında. Şimdi bence prens zamanı yine. Tomruğu çıkardın, güzel. Bir Dark Goblin'i daha. Oha, burası çok kalabalıklaştı yalnız. Sizin bir gitmeniz lazım şu tomruklan. Hadi sıra bende. My turn. Uh-uh. Sen ölürsün zaten orada. Zehirden gitmen lazım. Şimdi, şimdi yine prens zamanı. Şu prensi de bir zamanı bir türlü gelmedi arkadaş ya. Hadi. Hadi mal prens. Hadi. Ee, yok abi ya. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Normalde prenses köprüden de yollanabilirdi de çöp olur giderdi. Bu yüzden göndermedim. Valkür artı BOSS haydut, bir de serseriler. Senin bu savunmaya geçmen abi neredeyse mümkün değil ya. Hadi BOSS haydut. Yap bir şeyler. Yak. Tomruk var, kar topu var. Abi ben de köprüden salıyorum. Ne yapayım? Madem öyle işte böyle. İşte prens.
E prens. E prens, ne yaptın prens? Ya çok fena sıkıştım lan. Çok fena sıkıştırdı beni orada. Yine serseriler. Abi ne ya, çekişme var da kimse kuleye vuramıyor doğru dürüst. Ben de abi tomrukla falan vurmaya çalışıyorum. Sıkıcı ya. Yine prens. Hadi prens yap bir şeyler. Gitti. Yalnız var ya, serserileri desteğe koymasaydım bitmiştik biliyor musun? Şu an yine bitmek üzereyiz prens. Dodge'ları prens. Ya şu cellat neden ölmüyor hiç? Aa! Cellat ölmüyor abi. <laughs> Allah Allah. Yine fıçıyla bir saldırak zaten maç bitti. Kazandık. İyi oyundu. El Chachador. Los Pesulas klanından fıçıyla basıyoruz. Basıyoruz. Efendim yine tomruğu düştüler. Güzel. Prensesle biraz darlayalım. Bir önceki maç ne kadar sıkıcıydı. Ben şöyle prensi gelin ya. Prense prens gel. Tomruğa gerek yok. Şimdilik. De bu başka bir şey yollar mı? Tabii ki prens yolladın değil mi? Aferin sana. Güzel. Prenses bir tane vurdu kulemize. Dart Goblin'i güzel bir savunma. Sende fıçı var mı? Varmış tabi. Olmaz mı babacım ya? Birazcık vuracak. Çok iyi oyundu. Seni tebrik ediyorum. Sıra bende. Geride kal lan. Eyvah eyvah eyvah. Sorun yok. Sorun yok. Şarj ol bakalım. Şöyle bir gel bakalım şuraya. O prenses de ölecek. Hiç merak etme sen. Prenses sonra kuleye. Niye şarjlanmadı? Ya mesafe de vardı aslında. Çaçador. <laughs> Deste dönmedi kardeşim, ne yapsın ya? Böyle barzo saldırırsan sonun bu olur abi. Tomruk mu? Vay be. Ben de öyle çöp birim yok ki. Tomruğu düştüysen sıra bende. Dart Goblin'e rağmen yine sağlam vurduk ha. Çeteyi yolluyorum. Tomruğu çıkmıştı bu Kamil. Kara Prens gönderir. Ezber ya abi, ezber ya.
Prensin verdiği abi korku yetiyor biliyor musun? Sağlam bir e, korku veriyor rakiplere. O kuleye vurur mu? Adam lan. Yine bir tane vurdu. Soldan prenses. Yani tomrukla rahat bir savunma yapacağız. Prens lan o kuleye vuracak demişim de. Çeteyi mecbur attık. Çok vurmasın kuleye. Dart Goblin'in evrimi. De biz aldık sağ, sorun yok. E, solu savun biraz. Yine serseriler. Biraz yapma bunu. Biraz erken attım. Da abi bu kadar da olmaz yani, değil mi? Karşının prensi şov yapacak birazdan yani. Biraz daha salsam şov yapacak Kamil. Yok oğlum yok. Sana burayı vermem ben. Sende ne varmış abi? Destelerimiz birbirine çok benzer ya. Değil mi? Fakat olmadı be kardeş. Ben kazandım. Puh. Son maçımız bugün Fake geldi. Koga klanından. Yine fıçıyla başlayalım. Köprüden prenses, muazzam bir taktik. Çeteyle karşılık verelim. Ulan iki tane vurdu prenses. Bunda fıçı da vardır kesin ha. Derken fıçının gelmesi güzel. Şimdi biz de aynı taktiği kendisine yapalım. Madem çok iyi bu kadar. Serserilerle karşılayalım ya. Ben bu serserileri sevmeye başlarım yalnız ha. Ya fena değiller bence. Goblin fıçısını bak şöyle fake atıyorum prensesi öldürsün diye. Evet işte bu. <laughs> Sen ezbercisin kanka. Sen ezber oynuyorsun. Bak ben farklı bir soluk verdim Goblin fıçısına. Fena fikir değilmiş aslında değil mi? <laughs> Tomruk atam. Ya buna tomruk yolluyoruz da çeteyle de çok rahat savunabilirim aslında. Yine prenses köprüden. Sen de yolla prensesini. Çekinme. Ee, bu sefer Boss Haydut. Çeteyi saldık ama solda prenses var ya. Onlara varamaz. Sağ taraf ne olacak? Sola bir Dart Goblin'i. Maksat bu Kamil de ölsün. İyi, Tomruk'la rahat savunduk.
Şimdi ne yapacağım fake? Kim daha fake? Vallahi çok saldırgandık. Sağ tarafı zaten aldık. Biraz bekleyelim ya. Saldın mı, ne yaptın? Senin iksirinin dolması lazımdı. Fake. Saldı mı lan? Abi e, her videoda biri salıyor ya. Niyeyse böyle ben çözemedim gitti. Şimdi nihayet prensiz zamanı. Boş kale. Git gol at prens. Ya bir şanssızlık oldu ya. Yani böyle prensin ağzına layık rakipler denk gelmedi. Mal prens. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, yani prens kartını seviyorum da dediğim gibi tam böyle ağzımıza layık böyle harıl harıl rakipler maalesef e, bu videoda denk gelmedi arkadaşlar. Ben videomu da sonlandırıyorum. Sonraki videolarda mutlaka görüşelim. Ve dükkanda da PASS Royale veya başka bir şey satın almadan önce mutlaka kod bölümünde ROZETMEN yazarak bana bedava şekilde destek olabilirsiniz.